Değerli, kıymetli milletvekillerimiz, çok değerli grubumuz, çok kıymetli konuklarımız, partililerimiz, sesini Türkiye'nin dört bir yanından duyurmak için buraya koşup gelenler, televizyonları başında bizi seyredenler, radyolarından dinleyenler, hepinize Cumhuriyet Halk Partisi'nden bin selam olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Yanımda Trabzon'un yeni sanayi ve ticaret merkezi olan Yomra'mızı 2019 yılında ilk defa seçilen, daha sonra yaptığı hizmetlerle halkın, milletin gönlüne giren, son seçimlerde her iki kişiden birinin oyunu alarak seçilen Mustafa Bıyık yanımda. Mustafa Bıyık sesimizi duydu, çağrımızı dinledi, baba evine dönüyor. Hoş geldi, şeref verdi. Başkanım hoş geldin, şeref verdiniz. Ayrıca belediye meclis üyelerini de yukarı bekliyorum.